25 Ekim Dünya Makarna Günü. Bana da bahane size çok güzel bugüne kadar kanalda yaptığımız makarna tarifleri var. Hem karın doyuruyor, hem çok lezzetli oluyor, hem de çok kısa sürede hazırlanabiliyor bu tariflerin en zoru bile. Bunları sizle paylaşmak istedim. Çok acayip bir onlu listem var. Hazırsanız başlıyorum. Tariflere başlamadan hangi makarnayı kullanıyorsun Refika diyebilirsiniz. Ben bir tane marka kullanıyorum. O da Filiz. Neden derseniz 3 tane sebebi var. 1. %100 Türk buğdayı. Yani Filiz makarna dediğiniz bütün buğday aslında Türkiye'de üretilen buğday. İkinci sebep, kendim de gittim Trakya'da gördüm. Filiz çiftçileriyle sözleşmeli. Yani daha ekerkenden o insanlar Filiz'e makarnalık buğday ektiklerini biliyorlar. Bu çok ciddi bir çiftçiye güvence. Ülkemizde özellikle biliyorsunuz bu konularda zorluk olabiliyor. Bu güvenceyi çiftçiye yarattığı için de ayrıca çok seviyorum. Bu da tarlada kullanılan her türlü maddeyi kontrol etmelerini de sağlıyor ve bize daha güvenli, daha iyi buğday ve makarnalar yedirebilmek için. Üçüncü konuysa lezzet. Ve lezzet de nereden geliyor? Aslında harman. Çünkü Güneydoğu'da da yetiştiriyorlar, İç Anadolu'da da yetiştiriyorlar, Trakya'da da. Ve bunları hani yetişmesinden ve şeyinden farklılıklar olabilir. Ama çok iyi bir harman yapıyorlar. Ve bu güzel lezzetli harman onu diri, suda böyle hop diye kendini bırakmayan ve böyle yedikçe lezzet ağızda böyle daha da iyi bir hale gelen bir makarnaya dönüştürüyor. Adana'da ne vardır? Güzel bir Adana kebap. Yanında ne içersin?
Şalgam.
Şalgam içersin. Şimdi bu duyguyu alalım. Bunu böyle başka bir yerlere götürelim. Şalgam suyunu tencereye döküyoruz. İçine de hatta birazcık sarımsak atıyoruz. Kaynamaya başlayınca burgu makarnayı içine koyuyoruz. Neden burgu makarna Refika derseniz? Şimdi o kaynamaya başlayacak ki suyu uçtukça hafif o böyle suyu helmelenecek ve onun o böyle burguların arasına o lezzetli su daha fazla girebilsin diye. O bir taraftan kaynarken kenarda aslında çok basit ve mini Adana kebaplar yapacağız. Onun için de dana döş, bu tam kaburganın etrafından 250 gram kıymayı alıyoruz. İsterseniz bir kısım %30 falan da kuzu koyabilirsiniz. Bunun içerisine sivri biber, acı sivri biber veya acı kırmızı biber, tuz, pul biber ve sarımsağı da koyup çat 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 ince ince kıyıyoruz ve ondan sonra onları birleştirip minik şişlere koyuyoruz. Şişleri önceden birazcık suda bekletebilirsiniz ki böyle hani çok kararmasın. Ondan sonra onu ocakta tıkır tıkır çevirerek böyle güzelce pişiriyoruz. Makarnamız ocaktan çıktı. Onun içerisine birazcık taze soğan, birazcık roka koyabiliriz. Azıcık tuz, yağ ve karabiber de ekleyebiliriz. Ondan sonra makarnamızı koyduk. Birazcık da belki yoğurt isteyebiliriz. Güzel bir süzme yoğurt. Biraz da tereyağını azıcık pul biberle ateşte çevirip böyle hafif atomumsu bir acılı bir şey de koyduk. Onu da ortasına yerleştirdik mi Dünyanın en güzel makarnası emrimize amade derdim ama 9 tane daha var. İç Anadolu'da Kayseri'nin tepsi mantısı vardır, bilir misiniz? Böyle hani küçük kayıklar gibi. Onu hiç öyle hamur açıp uğraşmadan yapmanın bir yöntemini bulduk. Yine 250 gram çift çekim dana döş kıyma var. 1,5 soğan, biraz maydanoz, tuz, karabiber, pul biber, azıcık da tereyağını alıyoruz. Bunları böyle güzelce kıyıp birbirine karıştırıyoruz. Soğan bol gelebilir ama soğan burada çok önemli. Mantı makarna dediğimiz makarnaların içine bunları küçük küçük parmağımıza yerleştiriyoruz. En uzun süren şey bu oluyor bu tariflerin içerisinde. Bir 10-15 dakikamızı alacak. Sonra bir tane sos hazırlıyoruz. Birazcık tereyağını koyuyoruz. Ondan sonra onun içine domates salçasını koyuyoruz. Biraz eziyoruz. Sarımsağını ekliyoruz. Karabiberini, tuzunu. Azıcık da sirke ki tadı dengelensin. Ve ondan sonra onu böyle bir tıkırdatıyoruz ki böyle güzel tam kaynar su kıvamına gelsin. Tepsiyi böyle birazcık tabanını yağladık. Ondan sonra onları her biri aynı tarafa bakacak şekilde dizdik. Ondan sonra bu sosu içerisine önce yarısını sonra diğer kalanını koyduk. Ocakta usul usul pişirmeye bırakıyoruz. O böyle usul usul piştikçe makarnalar şişiyor, içindeki kıyma lezzetli olarak pişmiş oluyor. Çok da uzun sürmüyor. O sos helmeleniyor, yoğunlaşıyor. Öte tarafta birazcık yoğurt, azıcık sarımsak ve onu da böyle hafif tadını dengelesin diye karabiberi karıştırdık mı yoğurt sosumuz da hazır. Mantı makarnadan tepsi mantımız o güzel yoğurtlu sosu ve domatesli böyle sulu sulu lezzetli sosuyla afiyetle yiyoruz. Size her yediğinizde oha dedirtecek bir tarifim daha var. Sizi şimdi Kıbrıs'a götürüyorum. Adı makarna bulli. Makarna makarna Kıbrıs'ta. Bulli de tavuk. Tavuklu bir makarna aslında ama birazcık hellimle de güzelleşiyor. Ne yapıyoruz? Burada düdüklü hayatımızı acayip kolaylaştırıyor. Onun içine biraz soğan koyuyoruz. Bir iki diş sarımsak koyuyoruz. Tuz ve karabiberi koyuyoruz. Butları böyle yaklaşık düdüklü çıktıktan sonra 5-6 dakika pişmek üzere düdüklüye koyuyoruz. O böyle hop kaynıyor. Ondan sonra o soğan etin lezzetini, tavuğun tadını dengeliyor. Kokusunu değiştiriyor falan. Sonra tavukları alıyoruz, o soğanı da alıyoruz. Bunun içerisine makarnamızı koyuyoruz ve 8 dakika daha pişiriyoruz. O bir taraftan pişerken tavukları böyle ince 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 didiyoruz. Dittikten sonra bir tavaya koyuyoruz. Tavaya koyduktan sonra tavukları biraz kaymakla veya tereyağıyla güzelce kavurmaya başlıyoruz. Burada isterseniz biraz dolmalık fıstık varsa, şu an çok pahalı oldu.
Ceviz olabilir, yer fıstığı olabilir, hiç fıstıksız da olabilir. Hafif bir çıtırtı daha ekleyebiliriz ama kimileri böyle çıtır çıtır oluyor, kimisi böyle yumuşak tavuk halinde kalıyor. O sırada makarnamız olmuş oluyor. Makarnayı çıkarıyoruz. Tavuğun bir kısmını alıp tavada bir kere daha çeviriyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Üstüne bir parça hellim. Sonra o tavuğu da ekledik mi acayip güzel bir makarna bulli oluyor. Burada unuttuğum söylediğim bir şey var. Nane. Ne alaka diyebilirsiniz. Kıbrıs'ta nane çok şeylere girer. Çünkü çok güzel yetişir ve çok kokuludur Kıbrıs nanesi. Ve nane, hellim ve makarna uyumuna inanamayacaksınız. Bizim Soner Canko vardır. Bize ilk öze dönüşte can suyunu veren. Onlar böyle ailece 2-3 haftada bir yaptıkları bir yemeğe dönüştü. Böyle çok güzel aile kutlama yemeği olarak da çok nefis oluyor. Aslında makarnayla çok çok yakın arkadaşı olan 3 güzellik barındırıyor. Nedir sizce onlar? Mantar. Mantar, tavuk, peynir.
Mantar varsa tavuk. Peynir.
Bu üç güzelliği kendi içinde barındırıyor. İstiyorsanız kremalı da yapabilirsiniz. Ve tek tencerede yapıyoruz. Bu tarifin en önemli özelliği o. Başka tencere, hani makarna yaşta bir şey koy gibi bir olay da yok. Önce tavukları küp küp doğruyoruz. Tencereye koyuyoruz. İçine önce küp küp doğradığımız, hafif tuzlayıp karabiberlediğimiz tavukları ekliyoruz. Onlar böyle birazcık kavrulmaya başlıyorlar. Kavrulmaya başladıktan bir süre sonra soğanı piyazlı kesiyoruz. Şöyle birazcık ovuşturuyoruz ki hafif böyle suyu gitsin. Sonra soğanları ekliyoruz. Soğanlar hafif kavrulmaya başlıyor. Mantarları ekliyoruz. Mantarda şöyle bir şey var. Mantarı ekleyip fıtır fıtır çevirirseniz sulanır, suyunu bırakır, haşlanır, güzel olmaz. Dolayısıyla ocağın altı sonuna kadar açıkken önce bir tarafları böyle kahverengileşmeye başlayana kadar mantarı bekletiyoruz. Sonra çeviriyoruz. Birazcık böyle çevirip güzel güzel böyle et gibi kavrulmasını istiyoruz. Tencerenin içi de hafif renk değiştirebilir. Bu haliyle son dakikada sarımsağı ekliyoruz. Mis gibi kokuyor. O mis gibi kokmasından sonra lezzet birazcık tencereye yapıştı ya. Suyunu ekliyoruz. O suyu böyle güzelce çeviriyoruz, kaynar suyu. Makarnayı içine koyuyoruz. O fokur fokur o tavuğun tadı, sarımsağın, soğanın, mantarın lezzetiyle birleşiyor. Ondan sonra bitmeye yakın dil peynirini alıyoruz. Dil peynirini güzelce didiyoruz. Dil peynirinin o sütlü tadı ve böyle uzayan hali makarna ile karıştığı zaman yeme de yanında yat. Sonra üzerine bir parça da yeşillik ve tazelik istersek birazcık maydanoz, birazcık varsa frenk soğanı ya da bir uzun bir soğan alıp içinden böyle minik minik parçalar kesip onu da ekleyebilirsiniz. Nefis bir tarif hazır ve nazır. Yaza gidince en sevdiğimiz sebze hangisi?
Patlıcan!
Aynen, patlıcan. Ve patlıcanın en sevdiğimiz birazcık yaramaz olan haline patlıcan.
Kızartma!
Bravo.
Ondan sonra ve bu patlıcan kızartmasının işte yoğurtla girdiğinde başka oluyor. O halini kullanmak. Ne yapıyoruz? Aslında temel mantığı şu. Burada kıymayı güzelce kavuruyoruz. Kıyma kadar, hatta birazcık daha bile fazla soğanı içine ekleyerek böyle lezzetli bir kıyma olmasını garantiliyoruz. Daha kısık ateşte güzelce kavuruyoruz. Sonra bu kıymanın içerisine kimyonu, yeni baharı, tabii tuzu, karabiberi, azıcık da maydanozunu da ekleyip o lezzet dengesini güzelce hazırlamış kenara koyuyoruz. Sonra patlıcanları aynen yaz patlıcan kızartması gibi küp küp yapıyoruz. Güzelce kızartıyoruz. Bunu da kenara alıyoruz. Bunun nedir eşlikçisi en önemli? Güzel bir domates sosu olması lazım. Onun için de zeytinyağını koyuyoruz. Birazcık domates püresi, sarımsak, inanılmaz lezzetli bir domatesli sos oluyor. Ayrıca makarnayı da bir sos yapıyoruz. O da aslında çok klasik bir sos. Biraz sarımsağı, biraz domates püresi, tuzu, karabiberi de oluyor. Onu böyle karıştırıyoruz. Biraz makarnanın suyundan da alıyoruz ve makarna böyle kırmızı, lezzetli bir makarna oluyor. Bunu hazırladıktan sonra gelelim en güzel yerine. Makarnayı koyuyoruz. Yoğurdu koyuyoruz. Sonra üzerine patlıcanı koyuyoruz. Domates sosunu koyuyoruz. Sonra üzerine azıcık daha yoğurt ve üzerine kıymayı koyunca sizin ellerinizden, yanaklarınızdan, kulaklarınızdan öper. Bu makarna böyle sizi güzelce sarar. Şimdi sizi o Akdeniz'in güzel sofralarından birazcık Balkanlara götürmek istiyorum. Balkanlardan gelmiş genelde göçmenler Bursa'da yaşarlar bir kısmı ve onlar böyle damat paçası diye müthiş bir yemek yaparlar. Ve ondan esinlenerek biz de bir makarnalı paça yapıyoruz. Bunu yaparken makarnayı iki aşamada pişireceğiz. O yüzden önce tencereye suyumuzu kaynar şekilde koyuyoruz. Birazcık tuzunu koyuyoruz ve makarnayı normalde 10 dakika pişecekken 8 dakika pişirmek üzere koyuyoruz. Öte tarafta bir tencerenin içerisine azıcık zeytinyağı koyup tavukları koyuyoruz. Tavuklar böyle güzelce mühürlenirken içine birazcık soğan, birazcık kereviz, azıcık sarımsak koyuyoruz. Onları da beraber böyle hafif kahverengileştiriyoruz, mühürlemiş oluyoruz. 6 dakika pişti ya. Özür diliyorum <clears throat> falan oluyor çünkü ağzımın suları <laughs> birazcık boğmaya başladı beni. Ondan sonra o güzel nişastalı suyundan alıyoruz, tavukların içerisine koyuyoruz. Bu şekilde azıcık tuz da koyduktan sonra düdüklüyü kapatıyoruz. Fokur fokur güzel güzel bir yaklaşık 10 dakika tavuklar pişiyor ve böyle lime lime olacak kadar iyice açılıyorlar ve lezzetlerinin bir kısmını da o lezzetli suya veriyorlar. Sonra açıyoruz, çıkarıyoruz, tavukları ince ince didiyoruz. Aslında bu paçanın lafı nereden geliyor? Aynı sanki hayvanın paçasından kaynaklanıyor gibi. Hayır. Aslında yoğurtlu, unlu bir karışım ve sarımsaklı bir karışım o paçayı paça yapıyor. O güzel tavukların piştiği su var ya, o güzel suyu alıyoruz. Onun içerisine birazcık böyle yoğurdu, un, Yumurtanın sarısı, 3 diş sarımsak ve biraz da sirke. Sirke o ekşiliği veriyor, o müthiş bir boyut ve inanılmaz bir bütünlük yaratıyor aslında. Onu karıştırıyoruz. O suyla o yoğurdu karıştırdığımızda işte o hazırladığımız paça oluyor. Sonra artık gelelim en güzel kısmına. Karşımda bu arada İna var. Arkada böyle şeyler, hareketler görüyorum.
Kağıt oldu.
Ve yüzü de gerçekten kağıt oldu.
Kağıt oldu.
Ondan sonra birazcık makarnadan, birazcık o paça karışımından, birazcık tavuğundan böyle kat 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 koyuyoruz. Sonra böyle güzel bir dil peynirini de üzerine ince ince dildikten sonra artık fırına girme zamanı. Fırında onu güzelce pişiriyoruz. Tam böyle pişti, servise artık hazır oldu. Azıcık beklettik dışarıda, biraz oturdu. Çünkü önce çok sıcak ve akışkan olacak. 2-3 dakika kendini çekmesi gerekiyor. Bu da çok önemli. O bir taraftan kendini çekerken siz de kendinizi tutarken hemen iş vermek lazım diye düşünüyorum. Güzel bir tereyağı eritiyoruz. Tereyağı böyle fokurdamaya başlıyor. Sonra birazcık pul biber ekleyin. O yağ bir anda kızarsın. Onu böyle güzel köpüklendirmek isterseniz tavayı hafif böyle kaldırın. Böyle havayla böyle karıştırın kaşıkla. Ondan sonra paçayı böyle güzelce bölün. Tabağınıza alın. Üzerine de cos o yağdan dökün ve afiyetle yiyin. Artık sizi o Balkanlardan alıp Ege'nin o güzel, keyifli, ışıklı meze sofralarına oturtmak istiyorum. Onun için de makarnayı da aslında çok başka türlü mezeler halinde kullanabilirsiniz. Bu arada bütün bu anlattığım tariflerin teker teker daha uzun, daha detaylı anlatılmış videoları var. Her konuşurken bir yerlerde bir gri kutu çıkıyorsa bilin ki o onun linki. Aşağıda da bu videonun aşağısında da 10 tarifin bütün açıklamaları var. Hatta ondan fazla, çünkü mesela şimdi 3 tane mezeyi çok hızlı anlatacağım. Bu böyle havuçlu yoğurt vardır ya, oradan çıkıyoruz. Tavaya havucu koyuyoruz. Azıcık zeytinyağı ve sarımsakla onu güzelce kavuruyoruz. Ondan sonra biraz yoğurtlu ve mayonezli bir karışımla ve makarnayla onları karıştırıp bir tane mezeye dönüştürebiliyoruz. Veya tavada azıcık mantarı, birazcık çeri domatesi böyle güzelce hoplatıp atlatarak biraz da sarımsakla kavurup ondan sonra onu makarnayla karıştırdığımızda biraz da böyle taze yaz sofrası fesleğeni eklediğimizde bir başka meze hop diye dönüşmüş oluyor. Bir de böyle bilirsiniz Girit mezesi diye bir meze vardır. Ben ona yeşil peynirli meze de diyorum. Çünkü hani Girit midir değil midir böyle bir tartışma konusu olabilir. Ona o yeşili ne verir? Ne verir İnan?
Dereotu.
Tabii.
Fesleğen.
Bu böyle çok güzel peynirli bir karışımdır. Onu İzmir tulumundan veya birazcık beyaz peynirden yapabilirsiniz. Seçimi size bırakıyoruz. Biraz fesleğen, biraz Antep fıstığı yeşili var ki onlar unuttular. Zeytinyağı, tuzu, karabiberi. Peynirleriniz çok tuzluysa tuz eklemeyin. Onları güzel ezip o böyle yeşil müthiş bir karışım olunca birazcık makarna, birazcık makarnanın suyuyla o peynirler de hafif daha yumuşamış olacak. Nefis yeşil bir mezeye dönüşüyor. İster soğuk yiyin, ister ılık yiyin, ister sıcak yiyin, her haliyle çok güzel oluyor.
Ben çocukken Neylan teyze diye bir komşumuz vardı. Aynı zamanda da akrabamız. O böyle çok güzel makarna salataları yapardı. Ve ben bir daha ömrümde hiç kimse de onun yaptığı gibi makarna salataları yemedim. Ta ki kendim yapana kadar diyeyim. Ve burada da aslında hani başta bir şalgamlı makarna yapmıştık ya. Oradan birazcık feyz alarak makarnayı başka renklerde yapabilir miyiz diye, onu böyle bir hani renklerini değiştirebilir miyiz diye bir fosforlu cevriye yarattık diyebiliriz. O da ne? Makarna suyuna birazcık zerdeçal, belki azıcık sarımsak ekleyip güzel fıkır fıkır kaynatıyoruz. O kaynamaya başlayan suya makarnaları ekliyoruz. Sonra öte tarafta böyle küp küp beyaz peynir, birazcık zeytin, azıcık zeytinyağı. İstersek kişniş çok yakışıyor. Yok ben kişniş yiyemiyorum Refika derseniz biraz maydanoz olabilir. Azıcık da tuzunu koyduk mu böyle çok güzel bir karışım oldu. O çıkardığım sarı, böyle parlak sarı makarnaları onunla karıştırdık. Üzerine biraz da çörek otu ekledik mi? Muah! Yine soğuk, ılık, sıcak size bırakıyorum. Şimdi bunu biraz daha böyle Ege'lerde Mege'lerde gezdik ya. Biraz şimdi Güneydoğu'ya gidebiliriz. Güneydoğu'nun en sevdiğim salatalarından birini söyleyebilir misiniz bana?
Gavurdağı.
Evet. Burak çok çalışkan çocuk olarak hemen biliyor. Yavurdağ salatası. Yavurdağ salatasını yapan nedir? Böyle güzel güzel domates, böyle güzel güzel soğan. Bunları neden makarnayla birleştirmeyelim dersek, onun da böyle bir nar ekşisiyle, soğanı, maydanozu, domatesiyle ve bol nar ekşisi, belki biraz da ceviz de girdi mi o böyle sulu nefis bir salata oldu. Onu da güzel kaynattığımız makarnayı aldık, bununla karıştırdık. O bütün o gözeneklere ve o böyle sıcak makarnanın o kendi içerisindeki boşluklarına o yavurdağın böyle nar ekşili sosu, domatesin suyu girdi mi acayip bir salata oldu. Gelelim, sizi yine buralarda bir güzel Güneydoğu'ya da götürdük. Bu sefer Boşnaklara gidiyoruz. Boşnakların en sevdiğiniz yemeği nedir? Küfte. Küfte. Boşnak küftesi. Köfteli bir makarna yapmazsak da herhalde siz beni döverdiniz diye tahmin ediyorum. Güzel bir boşnak köftesi. Güzel bir boşnak köftesini yapmanın sebebi o böyle hafif lastikimsi olması lazım ya. Tuzu, karabiberi, soğanı ile beraber birazcık da karbonat koyuyoruz. Onu böyle güzel 5-6 dakika yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra varsa vaktimiz çok önemli. Bir yarım saat bekletiyoruz ki o karbonat çalışsın, iyice macun gibi olsun. O tarafta beklerken boş duruyor muyuz? Durmuyoruz. Yine boşnakların çok iyi becerdiği bir kaymak var. Kaymağı kullanma yöntemi. Ve köftede kaymak inanılmaz yakışıyor. Hatta İtalyanların bir burratası vardır. Dışı mozzarella, içi de böyle kaymaktır. Oradan da esinlenerek dil peyniri minik minik didip onu kaymakla karıştırdıktan sonra o boşnak köftelerini artık alıyoruz. Yuvarlak ince açıyoruz. Bu karışımı ortasına koyuyoruz, kapatıyoruz. Kapattıktan sonra acayip güzel zaten oldular bile. Onları kenara koyduk. Bu sefer Bulgaristan şeysi vardır. Lutenitsa benim çok sevdiğim.
Orada ne vardır? Köz, domates, patlıcan gibi. Hadi patlıcanı bu sefer koymayalım dedik. Güzel o dökümde domatesleri közlüyoruz. Biraz sarımsakları da közlüyoruz. O köz kokusu ve tadı oluyor. Ondan sonra domatesleri güzel püre haline getiriyoruz. Sarımsakları püre haline getiriyoruz. İçine birazcık pul biber, karabiber, azıcık da zeytinyağıyla makarnayı o sosla birleştiriyoruz. Zaten acayip güzel. Üzerine bir de hani kaymaklı köfte geliyor. O köfteyi de güzelce kavurduk. Onun lezzetiyle o tavadaki sosu almasında makarnanı sağladık. Üzerine top top koyduk mu bir insan daha ne isteyebilir ki diyebiliriz. Belki fellah köfte isteyebiliriz. Refika, bu fellah köfte nereden çıktı diyebilirsiniz. Bizim bir Nursen teyzemiz vardı biliyorsunuz, bulgur kitabını beraber yaptığımız. Nursen teyzenin bir fellah köftesi vardı. Bu fellah köfte inanılmaz lezzetli. Yani yanda işte kuzu çevirme olsun, ne bileyim dana bonfile olsun falan. Hani onların yanında o fellah köfte varsa gerçekten öbürlerine bakmazsınız. Ve onu lezzetli yapan aslında bol salçalı, bol cevizli bir karışımdır. Ve sarımsaklı bir iki ipucuyla. Benim Nursen teyzeden öğrendiğimle bunu makarnayla da daha da bereketli bir hale getirebiliyorsun. Nasıl derseniz şöyle. Şimdi ilk başta cevizlerimiz var ya, bu cevizleri tazelemek önemli. O yüzden mümkünse bir gece evvelden ya da ilk yemek yapmaya başladığınızda ilk bunu yapmaya karar verdiğinizde cevizleri güzelce üstüne su koyuyorsunuz. O böyle tazelenmesi için kenarda duruyorlar. Öte tarafta makarnamızı haşlamaya koyuyoruz. O bir taraftan haşlanırken bir taraftan güzel bir kıyma kavuruyoruz. O kıymayı hazır ediyoruz. Ondan sonra başka bir tencerenin içerisine birazcık yağ koyduktan sonra 4 domates, 4 biber, bol salça koyuyoruz. O salçalar böyle güzelce kendileri bırakırken biraz sarımsak ekliyoruz. Sarımsağı da kavuruyoruz. Sonra bunlar böyle güzel fokur fokur kaynamaya başladığında makarnanın suyundan alıyoruz. O salçayı açıyoruz. Açtık açtık böyle güzel yoğun bir kıvam olunca makarnayı da içine alıyoruz. Burada bugüne kadar koyduğum sarımsaklar yetmiyor. Taze 6 diş sarımsak daha ekliyoruz. O 6 diş sarımsak mis gibi kokutuyor. İçerisine birazcık da maydanoz ekleyip güzel kavurduğumuz kıyma vardı. Orada kıyma kavrulmuşluğunun içerisine azıcık muskatla da, muskat çok iyi yakışıyor arkadaşlar. Bugüne kadar denemediyseniz neredeyse küseceğim artık. Ondan sonra kıymayı da eklediğimizde en sonunda üzerine cevizleri koyduğumuz zaman öyle bir makarna oluyor ki yemede yanında yat. An itibariyle videonun başlanmış hali ve şu anki halimde birazcık böyle elim kolum düşmüş olabilir. Çünkü bu tarifleri anlatırken hepsini ben tane tane, sadece ben değil bütün ekip de öyle yaşıyoruz. Yaşadıkça böyle ve Falan diye içimiz midemiz acıktık, bir haller olduk. Bunu size de yaptıysak vallahi affola. Amacım, hayalim çok severek yediğimiz makarnayı bu kültürün, bu toprakların nimetleriyle bir başka hallere de çevirmek ve başka hallere çevirip çoğaltıp bereketini arttırmayı göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizi böyle Türkiye'nin, hatta işte Türklerin yaşadığı birkaç coğrafyayı da gezdirdik. Daha gezmediğimiz Kars, Kafkas var, Karadeniz var. Daha yapacak çok işimiz var. Bunda bizi birazcık eğer yüreklendirmek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, tarifleri yapıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. O zaman işte biz gerçekten çok mutlu oluyoruz. Çok sevgiler.